Padarlar, Azerbaycanlıların etnografik gruplarından biridir. Fazlullah Raşidüddin, Cami el Tavarih'te on Uygurlar listesinde altıncı kabilenin adını Badar olarak yazmıştır. Muhammad Hasan Bey, Valiyev Baharlı, Safevilerin Lezgilere boyun eğdirmek için Padarları kendilerine yakın bölgelere taşıdığına inanıyordu. Tarihçi Ahmet Zeki Velidi Togan, Azerbaycan kitabında Padarlar hakkında şunları yazıyor. Padar kabilesine ait çeşitli yerlerdeki yerleşimler dikkat çekiyor. Her iki kabile de, yani Sulduzlar ve Padarlar bu bölgeye geldikten sonra toprağa bağlandılar. Padarlar on Uygur tayfasından biridir. Büyük etnograf Muhammad Hasan Bey, Valiyev Baharlı, Padar kabilesinin Azerbaycan'daki yerini meşhur eserinde şöyle anlatmıştır. on üçüncü yüzyılın ortalarında İran'da iktidar Moğollardan Hülakülere geçince onlar İran'daki konumunu güçlendirmek için iki yüz bin Türk aileyi naklederek İran'a yerleştirdi. Bu aileler Batı Türkistan'da yaşamış, Akhunların torunları sayılan Azerbaycan'a göç etmiş bir Türk boyu olan Padarlardır. Meşhur halk şarkısı olan Dağlar Kızı Reyhan şarkısındaki gelinin bir Padar olduğu söylenmektedir.